WhoSaysGaming'den herkese merhaba, ben Şehmus. Bugün birlikte Assassin's Creed üçü oynayacağız. Tamam, Press N iki diyor. Play Story. Hmm, yeni bir profil. Yine WhoSays olsun ismi.
Used to be when people talked about the end of the world, we locked them up or laughed them off.
Evet, başlayalım. Bir kişinin kitleyeceği ve bir kişinin yöneteceği bir dünya diyor.
Sometimes both. But we never took them seriously.
Sadece bir kişi diyor.
Maybe we should have.
Belki olmayabilir diyor.
But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning with the abduction of Desmond Miles, my son.
Başlangıça dönelim diyor. Başlangıçtan başlayalım diyor.
This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage, one he chose to deny.
Bu çocuğun geleceğe dair hiçbir planı yoktu diyor.
It nearly cost him his life. He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The Apple. One of several artifacts we call Pieces of Eden. Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars, as the enemy. We've been fighting them for thousands of years. Even longer if you believe the stories of their origins. I do. After all, I've seen the truth. That's the beauty and the horror of the Animus.
Gerçeği söyleyeceğim diyor.
A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors.
Bu adam Altair değildi miydi?
It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened.
Herhalde Altair.
Up until its creation, to the victor went the spoils, went the truth. We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days.
Bunlar kim anlayamadım. Başlangıçta gösteriyor ama.
But something larger than the Assassins and Templars is approaching. Bigger than all of us.
Evet, dünya büyük bir savaş içerisinde görüyorsunuz.
And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last.
Her yerden ateşler fışkırıyor. Dünyanın her yerinden.
Everyone's last. In the end, it all comes down to him. To Desmond. Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained. He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We think. We hope. Soon, though, soon we'll know. That ominous date fast approaches, December twenty-first, two thousand twelve. None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be when it does.
yirmi on iki on iki tarihte bir şeyler oluyor herhalde.
They've been guiding us in their own fractured, frustrating way. These voices from the first civilization, the ones who came before, a precursor race of immense power and uncertain motives. They're the ones who made the pieces of Eden.
This is where they've led him, and through him, us. He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the apple of Eden, and we stand at his side, ready to support him however we can.
Ezio ya. Benim adamım Ezio. Ben de sadece hmm, Revelation'ı bitirdim. Revelation.
His name is Desmond Miles, and he has brought us to the end.
Diğerlerini aa, çok az oynadım. Biri de az oynadım. İkiyi de az oynadım. Ama oynadım yani. Bilgim var biraz az da olsa. Bu arada F P S düşmeleri yaşanabilir. Bu başta araba sahnesinde oluyor. İlk baştaki araba sahnesinde oluyor sadece. Diğer kısımlarda böyle bir e, tekleme, takılma gibi bir şey yok. Sadece ilk kısımlarda biraz takılıyor.
We're here.
Burada bir şeyler yapacaklar. Bir şeyler arıyorlar daha doğrusu. Evet. Şimdi hemen ufaktan başladım oynamaya.
Let's go.
Let us go diyor ve başladım. Niye taşıyorsunuz siz ya? Oo, bebeğim geldi ya. Ha, burada ne var? Burada bir şey var. Durduklarına göre evet. Evet, durduklarına göre burada bir şey var. Şimdi olaylar olaylar olacak biraz sonra. Altın elma. Evet, altın elma parıldamaya başlıyor. Altın elma koyunca ve gizli geçit açılıyor. Herhalde gizli geçit açılıyor. Oradaki o duvar kapı gibi bir şey herhalde o duvar.
In another moment down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again.
Evet, kapımız açıldı. Desmond ilerliyor. Evet, karanlık bir yerdeyiz. Yürüsene lan ya. Yanlış tuşa basıyorum. Koş oğlum. Aferin.
I think we're here.
Sanırım burada diyor. Aradıkları bir şey olmalı herhalde. Uuu, lan ışık ışık. Neyse. Kömür mü lan bu ne? Yerdeki kömür. Veya bir, bir çeşit maden. Aslında bugün Happy Wheels oynamak istiyordum. Happy Wheels oynayacaktım. Ama e, Fraps Google Chrome'u görmedim. Onu bugün halledip e, iki video olur herhalde. Happy Wheels ve Assassin's Creed olur.
Son?
Bugün yükleyeceğim Assassin's Creed üçü renderledikten sonra.
Sir.
Burada bir şeyler oluyor.
<sighs> Here we go again.
Tekrar gidiyoruz diyor. Ve bayıldı yere.
Desmond?
Efendim?
Do you hear us?
<sighs> Yeah. What happened?
The temple triggered a bleeding effect.
Ne oldu lan?
You collapsed and entered into a fugue state.
So naturally, you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay?
Şu Animus'ta Anonymous mı diyorlar, ne diyorlarsa.
You weren't in any danger. Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing the connection.
O da herhalde şu, e, zaman makinesinin adı. Ne bilmiyorum pek ama hikayeyi pek bilmediğim için
At least not until we knew what it wanted.
Right, of course.
bağışlayın beni.
Son, I...
No, it's fine. I get it.
Yok, önemli değil lan, önemli değil.
And I know what I'm looking for, by the way.
Önemli. Tamam lan, üzülme, üzülme. Tamam üzülme ya, üzülme, tamam tamam.
It's a key.
Yeter sen üzülme.
Just no idea where it is, though. Guess that's why she triggered the bleeding effect.
Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok benim.
She?
Hiç.
Juno, Dad. She's talking to me.
O benimle konuştu diyor. Öldü mü diyor, bir şey diyor.
Okay, Desmond, while you were, uh, visiting Constantinople, we picked up a software update for the Animus.
Şimdi eğitim hoca geldi. Bu bölüm. Heh. Şimdi eğitim başlayacak.
I'd like to run a couple of quick tests, make sure there aren't any major issues.
Hadi ya yüklen abi ya hadi. Hadi. Computer mission start.
All right. What do you need me to do?
Hadi ya mission start.
Start simple.
Ha.
Walk to the marker over there.
Ya abi çok süper yapmışlar onu ya. Eğitim kısmı çok güzel. Yani, o, yani eğitim kısmını bile çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Hemen böyle hoplayalım zıplayalım şuradan.
Okay, Desmond, let's practice climbing on these objects.
He ok he ok. Evet, tırmanalım böyle. Objelerin üstüne doğru tırman diyor. Bilgisayar. Kim söylüyor bilmiyorum. Bilgisayar mı artık? Karı mı? Kimse artık. Kim söylüyorsa. Onu bilemeyeceğim artık. Evet,
Free run your way through this little obstacle course.
Şu Pink Floyd, Pink Floyd'un şarkısı da aklıma dolandı. Söyleyip duruyorum Pink Floyd. Pink Floyd'cu oldum çıktım ya.
That's a constraint.
Neyse <laughs> devam edelim.
These are optional objectives that raise your synchronization rate. All right, Desmond, follow the on-screen instructions and kill the two Templars.
Lan olamadı ya. Neyse. Bir dahakine. Ne yapıyorsun hacı? Gel seni bu kapıya kadar geçireyim. Ya ben geri döneceğim ya, olmadı bu. Neyse olmadı yani. Adamın üstüne atlayıp şey ettirmeyecek miyim? Olmadı şey mi? Evet. Tam bir fail'im ya. Abi ne oluyor ya? Ben burayı nasıl yapmıştım? Havada atlayıp mouse'tan sol mouse'a basıyorum. Olmuyor abi.
All you have to do here is jump the gap.
Neyse abi ya. Üf. Eğitimde geçmeyebilirim. Önemli değil ya. Evet. Lan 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 lan. Ya eğitimden başladı daha ölmeye ya.
Ya eğitimler beni çok gıcık ediyor ya. Lan. Niye öyle yapıyorsun ya? Niye? Niye? Niye çıkmıyorsun ya? Aşağı doğru kaptırıyorsun ya. Lan, lan ya double jump yapma işte. Double jump yapıyor ya. Ben karşıya atlamasını istiyorum. Orada double jump yapıyor ya. Bak. Ya. Burada bir sorun var ya. Double jump yapıyor. Ben yapmasını istemeden kendi kendine double jump yapıyor. Ya öf arkadaşım, yapma şunu ya. Yapma, bir daha yapma bak. Bu son. Ha şöyle. Ha şöyle. Lan ne oluyor? Hmm. Hadi ya, hadi arkadaşım hadi. Bir eğitimi geçemedik ya. Evet, bir yere geldik ama rastgele. Kapı var burada.
Synchronization levels look good now. You should be able to build the world.
Sahne bir.
Time to find out what the temple wants from you.
Uf. Diyor ki şey, dünyayı inşa ediyoruz diyor. Dünyayı nasıl inşa ediyorsan bilgisayar. Vay tipe bak ya. Geçmişe falan, geleceğe, geçmişe falan gidince herhalde tipimizi mi değiştirebiliyoruz bilmiyorum onu ama.
Sir.
Yes, fine. I'm just preoccupied, that's all.
Don't forget your invitation. Master Birch will be meeting you inside.
Thank you.
Where shall I retrieve you once you're done?
Front of the Opera House. And be quick about it.
Görevimiz orada. Oraya doğru gidiyoruz.
Don't expect to be here long.
Evet.
I'll bring her round at once.
Orada ne varsa. Bilmiyorum. Of çok süper ya. Çok güzel yapmış adamlar. Start mission diyelim. Mission start'ı verdik. Sinematiği geçmek istemiyorum.
Invitation, please.
Davetiniz var mı diyor.
Shall I take your coat, sir?
Şapkayı veriyor. Güzelmiş. Davetiniz var mı? Evet, davetiniz yok.
Ladies and gentlemen, you are requested to kindly find your seat.
Ne yaptın bebeğim? Ne yaptın? Ne yaptın koçum? Ha çekil de geçelim ya. İzbanlar koşulmasın. Ne oluyor lan? Çekil abi, çekil. Çekil. Ben tiyatro izleyeceğim. Vay anasını.
Good evening, sir. This way, please.
Sana da good evening canım. Teşekkür ederim.
My apologies.
Allah razı olsun. Ne var? Hamlet mi var? Ne var oğlum? Hamlet mi izliyorsunuz burada?
En köşeden yer verdi ya.
Evening, Haytham.
Reginald?
I can't tell you how happy I was to hear they've mounted this revival.
Göremiyorum ki ben.
Gay's best work by far. Have you seen it before?
Once, my father brought me here as a child. Though I remember little of it. I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either.
No, I'm afraid it won't. On to business then. Do you see him?
Kartal görüşünü aç diyor B'ye bak. O adam kim? Kral mı ne?
You see hidden ones about above.
Onu mu öldüreceğiz?
The stairs are watched. You'll need to find another way up.
Hı. Yol bul ve onun yanına git diyor bize.
I already have.
Evet, bize rahat rahat bir tiyatro izlemek yok ya. Bir tiyatro izlettirmiyorsunuz adama ya. Allah Allah. Hep görev, hep iş, hep iş. Ne diyorsun lan? Bir tane çakar mıyım? Otur yerine. Gerizekalı. Otur. Kakül yapmış bir de. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ha, şuradan balkona tırmanacağız. Vay anasını, süpermiş. Milletin üstünden. Evet, kafayı içeri, kafayı içeri görmesinler. Neyle bakıyor? Of ya. Burada yapılır mı ya? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun? Şimdi tartışmaya başladılar ben gelince. Ya ne yapıyorsun oğlum? Ya öf ya. Siz orada ne yapıyorsunuz ya? Öf. Neyse tamam. Hadi. Hadi jump işte bir şeyler yap hadi. Ya. Çok terbiyesizsiniz ya. Tövbe tövbe. Elhamdülillah Müslümanız. Tiyatro bahane. <laughs> Neyse. Aa, buradan çıkacağız. Evet. Tamam, güzelmiş. Burada ne yapacağız? Ha, pick lock diyor. Kapıyı e, açacağız. Böyle şey yaparak. Kilit açma özelliği gelmiş. Eskiden bu özellik yoktu. Var mıydı lan yoksa?
The rope's causing severe
Nasıl yapacağız anlamadım. Locate and right and... Abi nasıl yapacağız anlamadım ki. Up. Tamam. Abi yaptım işte. O bölüm biraz sıkıntı olacak ya. Benim gerizekalılığım. Abi ne oluyor ya, anlamadım ya. Evet. Kilidi kırdık. Ha, şu an tamam. Tamam şu an. Ee, find way, sahneye giden yol buldu. Amanın. Kimseler görmesin. Abi ne yapacağız? Heh, buradan mı gideceğiz? Evet, buradan ilerleyelim. Ee, hemen buradan çıkayım ben. Bölüm bölüm çekeyim isterseniz. Bölüm bölüm çekeceğim zaten. Şey, Assassin's Creed'i. Her bölüm yani tek bir video olacak. Hadi abi atla, kimsecikler görmesin. Abi kimsecikler görmesin. Burayı da mı açacağız ya, ne yapacağız? Of. Herhalde burada bir suikast olacak.
Haytham, you should have come to me. We would have found another way. Yes. But then you would have known. For what it's worth, I'm sorry.
F P S düşmesi yaşandı şu an.
As am I.
Heh, normal döndü şu an. Aman of. Abi of ya. Çocuk gördüm. Sakın bak, sakın kimselere söylemeyeceksin. Heh. Hadi şeker çocuk.
Oy. Oy, ne kadar yakışıklı. <laughs> Buradan hemen kaybolalım bence. Şimdi birazdan anlayacak. Lan oğlum koşsana. Birazdan çığlık sesleri duyabiliriz. Tahmin ettiğim gibi çığlık sesleri duyuldu. Abi çekilin oradan, çekilin lan. Lan niye adamın üstüne atlıyorsun? Senin derdin ne ya? Çekil senden. Şimdi şuradan mı gideceğiz? Şimdi herkesin üstünü falan arayacaklar büyük ihtimal. Lan çekil. Çekil köpek. Çekil sen de çekil. Bacım sen de çekil. Çekil oğlum bacılar çekilin. Aa ne önümde direkt gibi duruyorsunuz ya. Çekilseniz oğlum. Ya çek. Lan sıkıştım. Lan lan çekilin oğlum çekilin. Ya çeksenize. <laughs> Ya çekilin çekilin. İtekliyorum gitmiyorlar da. Abi buradan gideceğiz. Ha, buradan mı gideceğiz? Tamam. O yüzden çekilmiyorum zaten. Hadi abi kimseler görmeden çıkalım buradan. Şşş, kimseler görmeden. Ya koşsana abi ya. Yavaş yavaş gidiyorsun ya. Hadi. Yakalayacak lan. Oğlum ne yapıyorsun hadi ya. Ya yakalayacaklar şimdi. Kıçını kırta kırta yürüsen. Aman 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 makyajım bozulmasın aman. Aman bozulmasın makyajım. Makyajın da yok ki hacı. Neyse ne oluyor lan orada? Şimdi şuraya bir şeyler oluyor dışarıda. Evet. Evet. Ve beyefendi olarak <laughs> şey biniyoruz.
And how was the opera?
Rather dull, truth be told.
At arabasını.
Shall we be off then?
Aye. To Fleet and Bride.
By your command.
Fascinating. Gentlemen, I hold in my hand a key, and if this book is to be believed, it will open the doors of a storehouse built by those who came before.
Bu bir şeyin anahtarıymış bu kolye herhalde. Anahtarı şu an elimde tutuyorum falan filan diyor.
Ah, yes. Those who ruled, reigned, and vanished from the world.
Oo, evet.
Do we know what it is that to be held within?
It could contain certain knowledge, perhaps a weapon or something as yet unknown, unfathomable in its construction and purpose. It could be any of these things, or none of them.
They are still an enigma, these precursors. But of one thing I am certain. Whatever waits behind those doors shall prove a great boon to us all.
Or our enemies, should they find it first.
They won't. You've seen to that.
I assume you know where this storehouse is.
Şu videoları geçmeyi gerçekten çok isterdim ama hani görmenizi istiyorum videoları.
Ah, Mister Harrison.
Gentlemen,
Hikayeyi, hikayeyi anlamanız için.
How fare your calculations?
I believe the site lies somewhere within this region.
That's a lot of ground to cover.
My apologies. Were that I could be more accurate.
Hadi abi uykum geldi ya.
That's all right. It suffices for a start. And that is why we've called you here, Master Kenway. We'd like for you to travel to America, locate the storehouse, and take possession of its contents.
I'm yours to command, although a job of this magnitude will require more than just myself.
Of course. Upon this paper are the names of five men sympathetic to our cause. Each is also uniquely suited to aid you in your endeavor.
Kağıttaki isimleri beş dakika içinde bul mu diyor.
With them at your side, you will want for nothing.
Bir şey mi?
Well, then I'd best be on my way.
Arkasında bir şey yok. Ben yoluma gideyim diyor.
I knew our faith in you was not misplaced. We booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn. Go forth, Haytham, and bring honor to us all.
Ya öf, sus ya. Milleti toplamışsın buraya. Bak tut konuşup duruyorum. Evet, sahne biri bitirdik. yüzde yüz senkronizasyon. Yine bitirdim. Full senkronizasyon. Neyse bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar. Bölümü böyle bitireyim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.